Bakın arkadaşlar, temizlenen pisliğe bakın.
Bu yağ.
Evet.
Motor yağının balçıklaşmış hali.
Bakın.
Aleyküm arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Umarım iyisinizdir. Eksantrik çenesi sıyıran T beşimiz parçaları geldi. Toplamak için hazırlık yapmaya başladık. Recep Usta yardımcı oluyor bana, Recep sağ olsun. Recep, bunda kaç tane var? iki, dört, sekiz. sekiz tane var. Yani yeterli değil mi Recep'im? Tapetlerimiz, lifterlerimiz yağlı gelmiş zaten. Yağlar içinde. Yeniler bu şekilde geliyor arkadaşlar. Yine marka her zaman olduğu gibi kaliteden şaşmıyoruz. Fincanlarımızı tek tek yerine oturtturuyoruz ve yuvalar bozulmuş mu bozulmamış mı dikkat ediyoruz. Herhangi bir ekstra boşluk, ekstra zor geçme gibi bir şey var mı yok mu bakıyoruz arkadaşlar. Şu an için hepsi normal. Tam olarak burası bozulmuştu, bu silindir, bu gözdü. Üçüncü silindir emme. Herhangi bir yuvasında bozma yoktu zaten. Bozuk da değil. Evet, hepsi esnek. Gayet güzel.
Onlar
Ser lazım değil.
güneşin bağrında çalışıyoruz ya.
Toplayacağız. Neler yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz, onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Tapetlerimiz zaten yağlı. Onun için ekstradan üstüne yağ dökmeyeceğim. Şu yatak yuvalarımızın yağını sileceğim arkadaşlar. Çok öyle fazla da aşırı uğraşmayacağım. Şimdi yağını sileceğiz ve yataklarımızı oturtturacağız. Filtreyi de sök Recep'im. Boşalsın. İçindeki yağ çıkarma, filtre üstünde kalsın, tamam mı? İçini bir temizlik yapacağız. Evet arkadaşlar, yatakların şu kanal kısmı. Burada yuva var. Yağ kanalı var. Yarık olan kısım. Şu. Şu yağ kanalına denk gelecek. Gelmek zorunda. Gelmezse yağlama yapmaz.
Zaten istesek de tırnağı var. Ters takamayız. Ama çok da uğraşırsak illa da ben ters takacağım dersek olabilir. Neden olmasın? Evet. Şimdi bunların üstüne yağ sıkacağız. Nereye adamlar Recep'im? Ah. Güzel güzel yağlarımızı da sıktık. Şimdi eksantriği oturtacağız. Eksantriği oturturken arkadaşlar sökerken hangi pozisyonda söktüysek o pozisyonda oturtturmamız gerekiyor ki siboplarımızı yamultmayalım eksantriği sıkınca. Bu konuya dikkat. Merak edenler için S-Taş eksantrik kullanıyorum. Yerli malı yurdun malı. İsmail ustamız da her zaman söylediği gibi arkadaşlar kaliteli olduğuna inandığım S-Taş'ın çelik eksantriğini kullanıyorum. Yani kalite olarak bu araca uygun olduğuna inandığım S-Taş. Evet. Sökerken bu şekilde söktük. Takarken de aynı pozisyonda takacağız. Ver bir daha yağdanla Recep. Şimdi üzerinde tekrar yağlayacağım. Sonra kepleri hazırla Recep. Şuraya çeneleri de yağlayacağım. Oturduğu yerleri de yağlayacağım.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın Ramazan. Hoş geldin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Nasıl gidiyor?
İyi çok.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol güzel kardeşim.
Amin.
Eski keplerimizin üzerinden yatakları çıkartıyoruz. Biraz zor oluyor. Tornavida ver oradan. Aç biri. Altları şu şekilde yağlı çıkıyor. Bu yağı siliyoruz.
Bir de hava borularından var mı ya, su hava borularından? Sende var mı hava boruları, turbo boruları incelerinden?
Üzerinde ikinci olduğu yazıyor.
Bu yatağın altına yağ sürenler var arkadaşlar. Bunun altına yağ sürülmez. Çünkü orada herhangi bir hareket yok. Şu şekilde takıyoruz. Gördüğünüz üzere. Orayı zaten yağladık. Biz yine de her ihtimale karşı hafiften kepede yağ sıkıyoruz. Bunun civatası nerede Recep? Şu bir, bu iki. İkişer tane civatası var. Civatalarını paralel sıkacağız arkadaşlar. Yani paralel dediğim komple genel olarak tek tek yavaş yavaş. Bu nerenin? En arkanın.
Ön konnektörünü çıkarttın bak.
Bu en arkanın tandem pompasına gelen yer. Yani vakum pompasına gelen yeri. İki tane daha civata ver, kep civatası. Recep burada. Civata delikleri tamamen boşaltılmış veya boş olması gerekiyor arkadaşlar.
Oo Hüseyin abi merhaba. Merhaba. Aleykümselam kardeşim, aleykümselam. Abi ya abilerim gibi oluruz değil mi? Biliyoruz biliyoruz. Evet, telefonlara bakmıyorum. Her zaman.
Recep kepleri ver, oradan yataklarını koy.
Ne abi?
Abi.
Hazırsın değil mi? Tetiktesin değil mi? Toplan dedim de toplanacak şekildesin.
Aynen.
Nasıl çalışıyor?
He?
Yani çöpten içeri hala durmadım.
Tamam olmadan sonra insan ne var?
Çok. Bir yere bir kere gideceğim.
Sen o üç binin şey neyini soruyordun sabahleyin sen bana?
Sibop kapağını.
Buldun mu? Nereden getirdin?
Almanya'dan. Yok hiçbir yerde. Recep o kaç?
Nasıl hiçbir yer yok?
Yatağını koydun. Tamam, çok güzel.
Bu iki bin beş yüz mü üç bin mi geçiyor?
Bu üç, iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz şey B altı.
Aynen. T D I.
İkisi de mi lazım, şey mi lazım, teki mi lazım?
Teki lazım. Eğer fiyat, fiyat uygun olursa ikisi.
Sol tarafı. Direksiyona oturduktan sonra şey mi?
Fiyat uygun olursa ikisini de alabilir.
O, direksiyon.
Ben kimi arayacaktım lan Recep?
E ne bileyim, sen parça soruyordun daha demin.
Oğlum o kapağın içini git bana spreyle bir yıka gel.
Yıkadım ya.
Nasıl balçıklar aktı mı?
Aktı, oraya bırak. Şu anda akmasın işte.
Ver Recep'im.
Abi. Bu hangisi?
Al boşluklarını elinle.
Selamünaleyküm.
Sadece elinle al onların boşluklarını Recep.
Kardeş ne örün ya? Ya kardeş bana bir A dört miydi A altı mıydı abi?
A dört.
A dört iki bin beş yüz.
B A U motor.
Babası bunun içine girer mi lan?
Abi bak kayıttayım şu anda.
Allah pardon abi.
Gelen kaptırıyor, bu ne ya? Nasıl bir yer bura?
Abi eksantrik benim ben
Recep gelen kaptırıyor. Nasıl bir sanayi?
Kafası buraya giren de ne kadar.
Yani videoyu kese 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 kısaldı iyice, bıktım. Gelen küfür ediyor, kaptırıyor. Mecbur kesiyorum çünkü küfürü kimse duysun istemem. Yani sanayi duyu diyoruz ya hep. Ben karşıyım küfüre ama arkadaşlar kimsenin ağzına da kelepçe atamıyoruz. Kilit vuramıyoruz. Hani <laughs> ağzı olan küfür ediyor. Öyle diyeyim. Evet, şu iki tane noktaya, şu iki noktaya hafiften beyaz çekomastik sürdüm. Çünkü keçenin dışında kalan kısmı o. Oradan yağ kaçırma yapabilir. Ver bakayım Recep bana.
Ya ben yapıyorum ya.
Recep versene.
Hiç vermiyorsun. Ya ben bilmiyorum ama.
Benim uzun kol nerede ya? Boşluklarını tamamen aldım. Hatta ve hatta evet. Yavaş abi, parçalar parçalar. Ramazan.
Abi kablo gitti ya.
Arabanın altına kedi, kedi sıkışmış bu seferde. Ne olaylı bir arabaydı arkadaş.
Kedinin psikolojisi bozulmuş. Motor kaputunun içinde gelmiş dükkana. Biz de kendine getirmeye çalışıyoruz ama o gelmemekte direniyor. Yani sabahleyin gelmişti. Sabahtan beri şu anda saat beş buçuk falan. Yattı, bir tane motoru sökük. Arabanın motor içinde kalkmıyor. Psikolojisi iyice bozulmuş, korkmuş çünkü. Motor içinde. Recep, çıkardın mı kediyi? Kedinin psikolojisi bozulmuş değil mi?
Çıkart çıkart.
Ver contayı.
Ne çantası abi?
Tandem pompasının contasını ver Recep. Kayışın gerginliğini ayarlıyorum. Bayağı bir toparladım arkadaşlar. Kasnağı da taktım. Eksantriğin göbeği de henüz sıkılmadı. Evet. Dün beşinci vitese takmıştık. Henüz daha çıkarmadık. Hala beşinci viteste. Şimdi altını üst noktaya alacağız. Diş atlatmadık ama yine de. Yine de tedbiri elden bırakmıyoruz.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Üstümüze çıkacak ya.
Aslan
Balçıklaşan yağı şuradan göster usta.
Aslan ustamız
Yak, yak, yaklaştır. Yaklaştır, tamam.
yüzümüze gelmez değil mi Aslan usta bize bir
Gelmez gelmez. Ver yavaş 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 yavaş.
bakın arkadaşlar, temizlenen pisliğe bakın.
Bu yağ.
Evet. Bakın.
Motor yağının balçıklaşmış hali.
Bakın.
Bunu temizlemezseniz her yere zarar verir. Keseleri patlatır. Motor her tarafından yağ kaçırır.
Soğuk yıkadın mı abi? Soğuk.
Sağlam sağlam. Tut sen yavaş yavaş. Böyle sabit tut tutmuyor. Çok bekletme, yağ atabilir.
En çok motora zararlı olan maddelerden birisi balçık.
Biliyorsun sen bu işi.
Bu da tabii ki bakımlarınızı zamanında yaptırmadığınızdan kaynaklanıyor. Doğru mu ustam? Doğru.
Aç az daha. Aç usta. Aç aç.
Hala geliyor değil mi?
Yine gelmez ya.
Üstüme geldi birazcık da oradan.
Bunu biraz daha şey yapalım abi, yıkayalım.
Hem oradan geliyor hem buradan geliyor bak.
Bakın.
Gördün mü?
Bakın. Aslan Usta avucunu bir aç. Bir daha aç bir görelim ustam. Bakın.
Recep şu valve spreyini al gel oradan. Tut usta. Bak burada burada. Lan. Al gel bir daha bir valve spreyle bir sıvılandıralım bir daha.
Biraz çözsün abi. Bekleme, bekleyelim mi? Hem biraz çözsün.
Azıcık uzaktan tut Ramazan çünkü atabilir. Ver abi.
Bana gelsene. Kapat. Evet. Motor yağını zamanında değiştirmezsek olacağı bu. Bakımlarınızı aksatmayın. Zamanında yaptırın. Diyoruz her zaman ama pek bizi dinleyen yok.
Adam abi abi.
Herkese sesimiz ulaşmıyor galiba. Bu yüzden kaynaklanıyor bu iş. He usta?
Yani.
Diyorlar ki biz çıkarımıza böyle söylüyoruz. Biz para kazanmak için böyle söylüyoruz ama bizim çıkarımıza değil arkadaşlar. Bu iş sizin çıkarınıza.
Recep gel buraya.
Eksantriği yemiş bu araba yağ değişmediği için.
Ya bak yapma bak. Şimdi üstünü değiştirirsin yine bozulacak.
Vaktinde yağ değişseydi şu anda bu masraflar yapılmazdı.
Yağlı yağlı var ya. Bak.
Bu görmüş olduğunuz yağ filtresi arkadaşlar, yağ özelliğini kaybedip artık iyice katılaştığı zaman bu hali alıyor. Yani yağ geçemiyor artık. Ne yapsın, onun için filtreyi bu hale getiriyor, büzüştürüyor. Yani nasıl yürümüş bu motor, ben bile hayret ediyorum. Senteyi toparladık. Senteyi aldık. Kayış gerginliğini ayarladık. Her zamanki gibi yine çalıştırıp gerginliğini çalışırken görüp öyle takacağım kapağı arkadaşlar. Üst sibop kapağını da, külbütör kapağını da topladık. Şimdi yağını koyacağım. Bir yıkama yağı koyacağım önce. Onun için filtreyi henüz değiştirmedim. Yıkama yağıyla bir on dakika çalıştırıp ondan sonra salıp yeni filtre ve yeni yağ koyacağım. Toparladık ettik. Şimdi ilk marş yapacağım. Bakalım inşallah sorunsuz çalışacak.
Evet, çalıştı arkadaşlar çok şükür. Herhangi bir problem gözükmüyor. Toplamaya devam edeceğiz. Yağı var, suyu var. Şimdi gerginliğine de bakayım. Kayışın gerginliğine bakayım. Kayışın gerginliği de gayet iyi. Size de göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi borularını takacağım. Şu görmüş olduğunuz borular. Borularını da taktım. Sesi gayet sakinleşti. on numara. Biraz daha çalışsın, kendini bir toparlasın. Kapağını takacağım, kelepçeyi oturtacağım. İşimiz arabayla bitmiş olacak. Tabi test edeceğiz kesinlikle. Test ettikten sonra teslim edeceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.